Mayıs 2020 Karasu ilçesinden Ergün Demir müdürümle birlikteyiz. Kendisi geçtiğimiz aylarda koronavirüsü öncesinde donör konusunda ilik bağışçısı olarak aranıldığını, bağışının tuttuğunu söylemişti ve bu süreçte de gelişmeleri kendisinden bir edinmek istiyoruz. Koronavirüsü kapsamı dolayısıyla vericilikten vazgeçilme durumu ya da ülkeler arasındaki anlaşmalar durumu nedir, nasıl gelişiyor?
Şu anda herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Böyle toplumda yaygın bir inanç var. Yanılmıyorsam koronadan kaynaklı. Bekletiyorlar, işlem yapmıyorlar gibi algılanıyor. Alakası yok. Normal ilik nakli için bekleyenler sırası geldiğinde işlemlerini yapabiliyorlar. Benimle ilgili son gelişme henüz beklemedeyiz. Muhtemelen herhalde 1,5-2 ay kadar bir süre içerisinde çözüme kavuşacak çok büyük ihtimalle. Bu arada vazgeçenler olmuş ilik nakli konusunda bir 5 aile, arada bu sebeple ölen hastalar olmuş. Emin olabilirsiniz, daha önce de ben de söylemiştim, toplumun her kesiminden açıklamalar da yapılmıştı. Bu konuda hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Son derece hijyenik şartlarda zaten ilik nakli de gerçekleştiriliyor. Ne bize ne hastaya herhangi bir şekilde bir zararı yok. İnşallah süreç sağ salim gerçekleşir.
Hangi ülkedeydi sizin ilik bekleyen hastanız uyum sağlayan hocam?
İtalya'da.
İtalya'da.
İtalya'da bir kız çocuğu. Henüz sadece o kadarını biliyoruz. İnşallah şifa bulur o da. O tedavi görüyormuş şu anda. Yani yaptıkları açıklama o. Hazırlıyorlar. Nakil için hazırlıyorlar.
Hazırlıyorlar.
O hazır olduğu zaman büyük ihtimal gerçekleşecek.
Sağlık Bakanlığı tabii sizinle Kızılay Sağlık Bakanlığı irtibat içerisinde.
Evet, evet, evet. Bugün aradılar hatta.
Evet. Teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu da bir sosyal mesaj olacak. Aynı zamanda Tolga Era için de Amerika'da ikinci bir uyum sağlandı.
Ne güzel.
Ve şu an tüm uyum sağlayan 3 kişi olduğu ortaya çıktı ama ülkeler arasında şu anda koronavirüsü nedeniyle Tolga Eray'a yollanılmadığının bilgisini sizle paylaşabilirim en azından.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Saygılar hocam. Allah razı olsun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Çoğu vatandaşımız için önem arz eden fotoğraflardan biri de bu gördüğümüz fotoğraf. Ergün Demir hocamız da aynen bu çocuklarımıza yardımcı olabilmek için donör oldu ve İtalya'da bir hasta çocuğa iliğinin uyduğu bilgisini almıştık ve sizlerle bunu da paylaşıyor olduk. Ergün hocamıza ve tüm şifa dağıtan duyarlı vatandaşlarımıza da buradan teşekkür ediyoruz.